Ben hiçbir mezhebe tabi olmam. Tabi olmamın gerekliliği bana ispat edilinceye kadar da bu görüşümden vazgeçmem. Hem bil ki çok inatçıyımdır. Beni ikna etmek öyle kolay bir şey değildir.
Merak etme, sen ne kadar inatçı olsan da hak her zaman galiptir ve üstündür. İnşallah seni ikna edecek ve Allah'ın izniyle mezhepsizlik hastalığından kurtulmana vesile olacağım. Ama senden bir isteğim var. Madem kader bu eserde ikimizi arkadaş yaptı, o zaman aramızda bir altın kuralımız olsun. Bu altın kural da şudur: akıl ve vicdan aramızda hakem olsun. Birbirimizle inatla değil, hakkı ortaya çıkarmak için konuşalım. Aklımızın ve mantığımızın kabul ettiği bir şeyde inatla birbirimize muhalefet etmeyelim.
Tamam, akıl ve vicdan hakem olsun. Senin aklını ve vicdanını esir edip seni mezhebin esaretinden kurtaracağım.
Hadi bakalım. Haklı olan galip olsun, diyor ve şu sözlerimi iyi dinlemeni istiyorum. Cenabı Hakk'ın iki farklı ayeti vardır. Birincisi, kelam sıfatından gelen Kur'an'daki ayetlerdir. İkincisi ise kudret sıfatından gelen, kainat kitabı dediğimiz şu ilemde yaratılan ayetlerdir. Kuşlardan yıldızlara, balıklardan galaksilere, çiçeklerden güneşlere kadar her bir varlık, bu ikinci kitap olan kainat kitabının birer ayetidir. Bizler bu ikinci kitap olan kainattaki ayetleri kendi aklımızla tam manasıyla anlayamamakta ve kainat kitabını bizlere ders verecek muallimlere ihtiyaç duymaktayız. Mesela gökyüzü sayfasında yazılan güneş, ay, yıldızlar ve galaksiler gibi ayetler için gök bilimcilerine başvuruyor ve merak ettiklerimizi onlardan öğreniyoruz. Yoksa teleskopu elimize alarak hemen incelemeye başlamıyor ve zannımızla hükmetmiyoruz. Yine denizlerde yazılan balıklar, dalgalar, mercanlar ve diğer ayetler için deniz bilimcilerine başvuruyor ve işin hakikatini onlara soruyoruz. Yoksa hemen bir dalgıç elbisesi alıp denizlere dalmıyoruz. Yeryüzü sayfasında yazılan diğer ayetler için de fizikçilere, coğrafyacılara, doktorlara ve sözün özü, o ilmin mütehassısı olan insanlara başvuruyor ve onların bilgilerine ihtiyaç duyuyoruz. İşte aynen bunlar gibi, birinci kitap olan Kur'an'ın ayetlerini ve hadisleri anlamak için de bu işin mütehassıslarına ve ilimlerine başvurmak zorundayız ve onlara muhtacız.
Bu ilimleri rehber yapmadan birinci kitap olan Kur'an'ı anlamaya çalışan kimseyle, bilim adamlarını rehber yapmadan ikinci kitap olan kainatı anlamaya çalışan kişinin durumu aynıdır. İkisi de yanılır ve ikisi de sadece zannıyla hükmeder.
Çok ikna edici konuşuyorsun ve zannımca bana akıl oyunları yapıyorsun. Neredeyse dediklerine ikna olacağım. Ama başta demiştim, beni ikna etmek hiç de kolay değildir.
Ama aramızda bir altın kuralımız vardı. Bu kural da şuydu, akıl ve vicdan aramızda hakem olacaktı. Aklın ve vicdanın kabul ettiği bir meselede inat ederek birbirimize muhalefet etmeyecektik.
Bir dakika dur. Çok hızlı gidiyorsun. Anlattığın meseleyi bana bir daha anlat. Aklımı ve vicdanımı hakem yaparak dinleyeceğim.
Diyorum ki, şu kainat kitabında yazılan varlık ayetlerini anlamak için bilim adamlarına müracaat ediyor ve onların sözlerini dinliyoruz. Zira bu konuda söz hakkı onlarındır. Mesela astronomi okumamış bir insan güneşi bir elma büyüklüğünde zannederken, bir astronomi ilimi güneşin dünyadan 1.300.000 defadan daha büyük olduğunu bilir. Yine tıp ilmi okumamış bir insan kana baktığında sadece bir kırmızılık görürken, bir doktor kandaki al yuvarları, ak yuvarları ve trombositleri temaşa edebilir. Yine mühendislik okumayan birisi bir nehre baktığında yalnız su görürken, bir mühendis o nehrin arkasındaki barajı ve ondaki potansiyel elektrik gücünü görebilir. Yine botanik ilminden haberdar olmayan birisi bir çiçeğe baktığında yalnız zahiri güzelliğini görürken, bir botanikçi o çiçekteki sırları görür ve o çiçek hakkında bir kitap yazabilir. Misalleri çoğaltmamız mümkündür. Bütün bu misallerin ortak noktası şudur: bizler Allahu Teala'nın kudret kalemiyle kainat kitabında yazmış olduğu ayetlerden çok azını anlayabilmekte ve doğru bilgiye ulaşabilmek için o ilmin uzmanına başvurmaktayız. Acaba kainat kitabında yazılan ayetleri anlamak için işin ehline başvururken, niçin birinci kitap olan Kur'an'ın ayetlerini anlamada işin ehline başvurmayalım ve bunu yapmayı garipseyelim? Asıl garip olan, dünyada en küçük bir işte bile rehbere ihtiyacı olan insanın, ilimin en büyük işi olan dini anlamada bir rehber ve muallime ihtiyacı olmadığını zannetmesi değil midir?
Beni gerçekten zorluyorsun ve çok mantıklı konuşuyorsun. Ama hemen öylece silahımı sana teslim edip mağlup olacak değilim. Tamam, güzel ve mantıklı konuştun. Bunu kabul ediyorum. Ama sen dedin ki, kainat kitabındaki ayetleri anlamak için uzmanlarına başvuruyoruz. Aynı şeyi, Kur'an'ın ayetlerini anlamada niçin yapmayalım? Bu sözüne karşılık ben de şöyle diyorum. Ben kendi hükmümü kendim çıkarabilirim. Ben bu işin uzmanıyım. Dört mezhep ilimleri de Kuran ve hadislerden hüküm çıkarmış. Kaynak belli. Öyleyse bunu ben de yapabilirim.
İşin uzmanıyım demekle uzmanı olunmuyor. Uzmanı olup olmadığına geçmeden önce sana bir soru sormak istiyorum.
Bir eczacı çiçeklerden ilaç yapar. Hal böyle iken, bütün ilaçlar çiçeklerden yapılmıştır. Eczaneden almaya ne gerek var, diyerek dağlara tırmanmak akıl kârı mıdır? Evet, ilaçlar çiçeklerden ve bitkilerden yapılmıştır. Bu doğrudur. Ancak o ilacı yapmak için yıllarca kimya okumak ve uzman bir kimyager olmak gerekir. Herhalde kimya ilmini bilmeden, dağdan topladığı çiçeklerle ilaç yapmaya çalışan kişi, kendisine zarar vermekten başka bir iş yapmış olmaz. Aynen bunun gibi, bizler de manevi ilaçlarımız olan Kur'an'ın ve sünnetin hükümlerini, bu işin, tabiri caizse, eczacıları olan müçtehid ilimlerden almak ve onlardan öğrenmek zorundayız. Çünkü bu ilim onlara ihsan edilmiştir. Demek dört mezhebi bir kenara bırakarak kendi bulduğu ile hükmeden kimse, ilaç yapmak için dağa tırmanan kişiye benzemektedir. Sence bu insan akıllı mıdır? Ya da bu kişi, şu sözü söyleyen kişiye benzer, bütün kanunlar anayasa kitapçığında mevcuttur. Ben bu kitabı baştan sona okudum mu anayasa profesörü olurum. Artık anayasa profesörlerini dinlemeye ihtiyacım olmaz. Evet, nasıl ki bu söz manasızdır ve anayasa kitapçığını bir defa okumakla anayasa profesörü olunamıyor, aynen bunun gibi, Kur'an'ı da mealinden okumakla müçtehid alim olunmuyor. Ya da bu kişi, şu sözü söyleyen kimseye benzer, ben fizik kanunlarını tek başıma keşfedeceğim. Einstein ve emsallerini taklide ihtiyacım yok. Çünkü onlar da benim gibi bir insandır. Onlar da rakamları kullanmış ve hesap yapmıştır. Ben de aynı rakamları kullanarak aynı hesapları yapabilir ve doğru sonuçlara ulaşabilirim. Bu sözde doğru bölümler vardır. Evet, Einstein da onun gibi bir insandır ve mesleğinde rakamları kullanarak hesaplar yapmıştır. Yanlış olan ise bu kimsenin kendisini Einstein'ın yerine koyması ve onun kadar yetenekli olduğunu zannetmesidir. Onun kadar yetenekli olmadığına delil ise tarihin bir elin parmaklarından fazla Einstein'ları nakledememesidir. Einstein olmak o kadar kolay olsaydı, herhalde binlerce emsalinin gözükmesi gerekirdi. Demek mesele rakamlarda değildir. Mesele, o rakamları kullanarak doğru neticelere ulaşmaktadır. Aynen bunun gibi, mesele, Kur'an'ın ayetlerini ya da hadisleri okumada değildir. Mesele, Kuran ve yüz binlerce hadisin içinden doğru hükmü çıkarmadadır. İşte bu özel yetenek de İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, Ahmed İbni Hanbel ve emsallerine verilmiştir. Belki sen iyi bir fıkıhçı ya da tefsir ilimi olabilirsin. Ama asla bir müçtehid alim olamazsın. Asla İmam-ı Azam ve emsallerine yetişemezsin. Çünkü Allahu Teala onlara farklı bir ihsanda bulunmuştur.
Bu onların çalışarak kazandıkları bir yetenek değil, Allahu Teala'nın onlara lütfettiği bir ikramdır.